Emel Özkızıltaş, ayakkabı seksen lira, çanta yüz elli lira, şort elli lira, kemer otuz beş lira, hırka dört yüz elli lira, şapka yüz seksen lira.
Alevcim,
Merhabalar.
T V ne yaradı ne yaradı?
Yaradı, yaradı, çok yaradı.
Ne yaradı ne yaradı?
Bir.
Biraz uykusuz kaldın herhalde çünkü sürekli izliyorsun ama çok yaradı.
Çok çok. Hmm. <chuckles> Sağ olun.
Elbisen güzel yakıştı, güzel taşıdın.
Ay, ay teşekkür ederim.
Şapka harika. O işi orada çok beğendim. Oksitli böyle, gözü batmayan tam yerinde. Çanta. Evet, eldiven, e, Zeynep. Deri o eldivenler mesela. Giyebilir. Zeynep'i verirsin bir tane. Verebilir misin bir tane şey denese? Fark gösterelim. Bir tane tak sadece fark görelim.
Sağ ol.
O daha uygun. Stiletto. Ne diyeyim?
Ay.
<laughs> Ne diyeyim? Olabilir ama ben buradan böyle bir butiler görmek istiyorum.
Hmm.
Evet, süet tekrar. Güzel bir butiler. Seni biraz daha kaldırması gerekiyor. Stiletto biraz klasik kaldı o şapka ile ama bütün olarak güzel görünüyorsun. Hakikaten
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun.
sekiz.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Dün sana dokuz vermiştim.
Evet. Evet. Nasıl mutlu gittim.
Evet. Ne güzel, ne tatlı. Fakat bugün çok beğenmedim Emel.
Tamam.
Çünkü neden? Yani biraz fazla tekrara girdin.
Hmm.
Yine bir güzel bir ceket var üstünde. Yine belinde deri bir kemer var. Bir de konseptinde şapka tasarımı ödülü alıyormuşsun ya.
Evet.
O şapka sanki tasarım ödülü almak için yeterli güzellikte değil.
E, bu de, ama bununla almıyorum. Başka bir şapka.
Tamam ama sen şapka tasarımcısısın.
He, gittiğim zaman başka bir şey ta- Hmm, anladım.
Yani bir böyle İngiltereli Philip bir amca vardır, şapka tasarımcısı.
Ay en sevdiğim.
Keşke girip baksaydın internetten, efsane şapkaları vardır. Böyle dümdüz giyinip öyle bir şey patlatmanı isterdim.
Anladım.
Çantan da mesela çok klasik. Ayağında buti kesinlikle olmalıydı. Stiletto zayıf kalmış.
Hmm.
Sen şapkayı bağlamak için yaptın onu galiba.
Evet.
Bugün beğenmedim Emel.
Tamam.
Ah, fashion Emel geldi.
Teşekkür ederim. Ay.
Ve sana bordo yakışıyor diye mi sen bordo giyiyorsun?
Ay.
Ha, devamlı bir bordo var sende.
Yapıştırıyor değil mi sürekli? <laughs>
Süre kaç gündür ben bordo görüyorum.
Ay şimdi Nurellam odalarımızda, dolaplarımızda herkes dolabının üzerine bir şeyler koymuş. Bir iki kişi. <chuckles> Ayşenur da diyor ki sen de bordo gül koy diyor. Seni bir şey yapan.
Aa.
Ayşenur da maske koymuştu. Ezgi de pembe şerit.
Ben de bordo gül koyayım.
Sen biraz kilo mu verdin?
Evet.
Şimdi Emel'in yeni stili bir böyle hırka, kalın bir hırka, onun beline bir kemer,
Beline bir kemer.
Kemer, şapka, bordo.
bir yerine bir... <laughs> Ama ve lakin, ama doğru şimdi
Ama yakıştı ya. Allah için ya,
Ay teşekkür
Allah için
yakıştı.
ederim.
çok yakıştı. Çantaya gelince de ben, ben o çantaları çok severim.
Bunda olmamış.
Ee, yüz elli lira mı?
Evet.
Hmm. Aferin.
Güzel, güzel.
Aferin. E bugün birilerinden...
File çoraplar.
Ha bir de file çorap ston var galiba.
Tabii.
Ay evet.
Ha bakar.
Bir sürü aldım. Kıyafete göre onları deniyorum, çıkart.
Rengarenk yoksa tek renk? Rengarenk mi aldın?
Emel artık, Emel hakikaten bordoya son ver yani.
Evet, desen desen.
<laughs>
Tamam.
Bordoya ve hırkaya, üstüne
Tamam.
Bak Kemal'in deyimiyle lafıdır o, bordo zehirlenmesi yaşıyordu.
kemere. Rahmesi yaşıyor.
Tamam.
En az da bir hafta. Bir hafta şey ara
Tamam.
Ama şapka çok yakışmış.
ver.
Bak bu şapka böyle küçük. Çok yakışmış. Ee, yani bugün isim vermeyeyim, birilerinden çok iyisin.
<laughs>
Sekiz verdiğime göre.
Çok teşekkür ederim.